Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te düzenlenen Türkiye-Suudi Arabistan Dışişleri Bakanları toplantısına bayrak krizi damgasını vurdu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Özbekistan'ın ev sahipliği yaptığı Orta ve Güney Asya, Bölgesel Bağlantısallık, Sınamalar ve Fırsatlar konulu uluslararası konferansa katılmak üzere geldiği Taşkent'te, Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan Al Suud ile bir araya geldi. Görüşmeye dair sosyal medya hesabından açıklamada bulunan Çavuşoğlu, Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan ile yararlı bir görüşme gerçekleştirdik ifadelerini kullandı. Görüşmede, her iki liderin temsil ettikleri ülkelerin bayrakları olması gerekirken, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun arkasında Türk bayrağı olmaması dikkat çekti. Çavuşoğlu'nun Twitter hesabından paylaşılan görselde ise fotoğraf, Suudi mevkidaşının arkasındaki Suudi Arabistan bayrağı kesilerek servis edildi. Sosyal medyada Suudi Arabistan'a büyük bir tepki gösterilirken, Suudi Arabistan'ın Türkiye'yi küçük düşürmek istediği belirtildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı Erhan Arıklı, ülkenin adının Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak değiştirileceğini bildirdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı, Ekonomi ve Enerji Bakanı Erhan Arıklı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ismiyle birlikte anayasanın değiştirilip başkanlık sistemini getirmeyi planladıklarını söyledi. Arıklı, ülkenin adının Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak değiştirileceğini söyledi. Arıklı sosyal medya hesabından, devletin adı, başkanlık sistemi başlığıyla bir açıklama paylaştı. Arıklı, ülkenin adının değişeceğini kaydetti. Arıklı, katıldığı bir TV programdaki açıklamalarına değinerek, YDP olarak önümüzdeki dönem sistem değişikliği konusunu gündemimize aldık dedi. Diğer taraftan Arıklı, ülkenin adının ise Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak değiştirileceğini aktardı. Erhan Arıklı ayrıca, sistem değişikliği için anayasanın değiştirilmesi gerektiğinin altını çizerek, oysa biz anayasamızı bir türlü değiştiremiyoruz. Bunu yapmanın en kolay yolu devletimizin adını Kıbrıs Türk Devleti olarak değiştirmek. Bu isim bize Annan planında Birleşmiş Milletler tarafından verilmişti dedi. Libya Başbakanı Abdülhamid Dibeybe, ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Hafter ile irtibat halinde olmalarına rağmen orduyu birleştirmenin zor olacağını belirtti. Dibeybe, tabii ki, Hafter ile temas kuruluyor. O zor bir askeri kişilik ancak onunla iletişim kuruyoruz. İşler kolay görünmüyor. Libya ordusunu birleştirmek çok zor olacak, ifadelerini kullandı. Ülkede seçimlerin planlanan tarihte yapılmasını taahhüt eden Başbakan Dibeybe, Temsilciler Meclisi'nin bazı üyelerinin ellerindeki otoriteyi bırakmak istemediğini kaydetti ancak bu kişilerin kim olduğunu açıklamadı.
Dibeybe, başkanlığa aday olup olmayacağına henüz karar vermediğini dile getirdi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Perşembe günü düzenlenen Libya konulu oturumun ardından üye devletler, Libyalı taraflar ve ilgili aktörlere ateşkesin uygulanmasına ve paralı askerlerin sınır dışı edilmesine saygı göstermeleri ve desteklemeleri çağrısında bulunmuştu. Birleşmiş Milletler Libya Özel Temsilcisi ve Libya Destek Misyonu Başkanı Jan Kubis oturumda, ülkenin doğusundaki Hafter'e bağlı milisler, Ulusal Birlik Hükümeti'nin bölgeyi kontrol etmesine izin vermediğini belirtmişti. Libya Başbakanı Abdülhamid Dibeybe de ülkede paralı askerlerin ve yabancı savaşçıların varlığının devam etmesinin siyasi süreç için gerçek bir tehlike oluşturduğunu ifade etmişti. Libya'nın batısında Birleşmiş Milletler nezdinde meşru Ulusal Birlik Hükümeti ve bağlı ordu bulunurken, ülkenin doğusunda ise Bingazi merkezli gayrimeşru güçlerin lideri Hafter ve ona destek veren binlerce paralı asker bulunuyor.